Hani şatafatlı şekilde anlatmayı çok sevenler var ya, içlerinde derin bir yara var aslında. Çok rahat davranıp sandıkları adımlarda gölgesinde korkan insanlar etrafımızda çoktur. Etrafı kurcalamayı çok seviyorlar. Huzur kokan sokakları kirletiyorlar. Birileri gelip o güzel, hoş kokulu sohbetleri bağırarak ve çağırarak ses kirliliği yapıyorlar. Yazık ettiniz. Eskiye dair bir şey kalmadı. Belki de insan gitmeli bu şehirden. Elinde avucunda bir şeyle kalmadıysa insan yeni hayatlara kucak açar. Yeni sayfalara ihtiyacı var insanların. Sana kalmayan ve seni sıkan şeylerden uzak durmak gerekir. Dar gelir, nefes alamaz hale getirir. Zor, gerçekten zor. Duygularını yanındakine açarsın. Bu ya eşin olur ya da annen. Başkası pek fazla yardımcı olmaz bu devirde. Onlara sırlarını paylaştığında seni rahatlatacak duygulu ifadeler bulunup nefes almanı sağlayacak. Yanınızdakiler ile ne kadar az konuşuyoruz. Hayat paylaşınca güzel. Gidenlerin ve kalanların hikayesi.